Sol yanımda kışlar, ayazlar, uçurumlar. İçimde bir küsmüş çocuk var. Gökyüzünde nazlı yağmurlar bana ağlar. Güneşimi çalmış bulutlar. Bozsam oyunları, kalpsiz yalanları, geçmiş günahları yaksam. Göçmen kuşlar gibi gitsem uzaklara, mutlu masallara konsam. Yan deli gönül bir asi aşk vurgunundan, söz dinlemiyor, vazgeçti kalp gururundan. Gözlerinde ömrüm tutsa, ölüm gibi onsuz kalmak. Gözlerinde ömrüm tutsa, ölmek gibi onsuz kalmak.
Seni hiç terk etmeyeceğimi söylesem beni sevebilir misin?
Ara ara uyuşukluk hissetmen, şiddetli baş ağrıların, bayılman, unutkanlığın, hepsinin sebebi bu hastalık. Giyinmeyi, evinin yolunu, hatta en yakındakilerini bile unutacaksın. Bunlar daha da artacak. Yani fiziksel ölümden önce beyinsel ölüm başlayacak.
Bir öfkeyle aşkı vururlar buralarda, boz bulanık suya atarlar. Nefret rengi uzak bakışlar bu diyarda, bir ömürlük düşman hayatlar. Yorgun topraklara, dilsiz dağ taşa, elbet bahar gelir bir gün. Mazi hesap verir, sırlar hatırlanır, sevda bağışlanır bir gün. Yan deli gönül bir asi aşk vurgunundan, söz dinlemiyor, vazgeçti kalp gururundan. Gözlerinde ömrüm tutsak, ölüm gibi onsuz kalmak. Gözlerinde ömrüm tutsak, ölmek gibi onsuz kalmak.
Senin de artık doğru düzgün bir evin olacak.
Benim evim sensin. Artık bir evimiz olmayacak.
Hani senin evin vardı?